Değerli masif ustası nokta com takipçileri, Konya'dan Sabit Bey için yüzde yüz fırınlanmış Sibirya çamından üretmiş olduğumuz Kastor Masif koleksiyonumuza ait altı kapılı vitrinli büfe ürünü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış Sibirya çamı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem, kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Normalde Kastor Masif koleksiyonumuzdaki ürünlerde iki, dört, sekiz, on altı şeklinde ikinin üstleri sayısınca, e, kapıları olacak şekilde üretim yapıyoruz ama bu üründe Sabit Bey'in isteği üzerine istemiş olduğu ölçülerde ve özelliklerde ürünü üretmiş olduk. Şöyle ki üstte üç adet camlı kapağını açmış olduğu vitrin bölümü var. Altta da yine üç adet tablolu kapağını açmış olduğu dolaplar bölümü var. Üstteki iki adet, sol tarafta iki adet camlı kapak bir adet vitrin bölümünü açıyor. Bu vitrin bölümünün içerisinde iki adet çıkartılabilir raf var. Yine bu iki kapının yanında tek kapı da bir adet vitrinli bölümü açıyor. Yine bu bölümde de iki adet çıkartılabilir özellikle raflar mevcut. Alttaki baza bölümünde ise şöyle açalım. Konsol bölümünde iki adet tablolu kapak, bir adet içinde çıkartılabilir özellikle rafın olduğu bir, bir daha geniş dolabı açıyor. Sağ taraftaki tekli tek kapaklı e, tablolu bölümde ise bir normal üretimlerimizden, standart modellerimizden biraz farklı olarak Sabit Bey'in isteği üzerine içinde gizli bir dolabın olduğu, şöyle kilidini kapatıp açalım. Gizli bir dolabın ve dolabın içerisinde de bir adet çıkartılabilir rafın olduğu özel bir çalışma yapmış olduk. Şöyle gösterelim. Normalde standart modelimizde içerisinde kilitli dolap yok. Sabit Bey'in isteği üzerine bu şekilde üretimi tamamladık. Ürün üzerine su bazlı siyah boya, ahşap boyası kullandık. Bu özel bir boya. Piyasada bulunan antrasit vesaire gibi renklerden farklı olarak tamamen e, charcoal diye geçilen, yani e, mangal kömürü siyahında özel bir boya. E, hem boyayı hem de ürünü korumak için ise, ağacı korumak için ise yine ürünün üzerine su bazlı ahşap cilası uyguladık. Su bazlı boya kullanmamıza rağmen şöyle gösterelim. Ağacın damarları şöyle gösterelim. Hare yapısı yine korundu. Dümdüz lake gibi görünmüyor. Şöyle kapatalım. Burası da Sabit Bey'in istemiş olduğu gizli dolap bölümü.
Ürün kapılarını antik formda paslanmaz pirinç İspanyol kilit sistemleri kapatıp açıyor. Şöyle gösterelim. Şöyle. Yine kapı menteşelerinde antik formda paslanmaz pirinç menteşeler kullanıldı. Sabit Bey'in ve ailesinin uzun yıllar mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz. Ürünün Konya'ya sevkiyatı için çalışmalara başladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.